Evet, İlham Veren Kadınların Gecesi'nde bir Türkiye güzeli ağırlıyoruz. Nasılsınız Aylin Hanım?
Merhabalar.
Merhabalar.
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İlham Veren Kadınların Gecesi. Neler söylemek istersiniz geceyle alakalı?
Burada olmaktan çok mutluyum. Gerçekten çok güzel bir gece şimdiye kadar. Ben ama her kadın bir ilham olduğunu düşünüyorum. Bunu da belirtmek isterim.
Harika. Şimdi Türkiye güzelini görmüşken hemen sormak isterim. Türkiye'de güzellik kavramı son yıllarda çok farklı noktalara da gidiyor. İdil Hanım'la birlikte birçok farklı eleştiriler de olmuştu.
Evet.
Sizin güzellik anlayışınız nedir?
Ya benim güzellik anlayışım aslında sadece dış görünüş kesinlikle değil. Güzellik bir bütündür. Yani sadece dış görünüş olarak değil de duruş, aura, karakter, her şeyin burada kesinlikle bir duruşu var.
Harika. Peki sizin bundan sonraki hedefleriniz nedir? Neler yapacaksınız? Oyunculuk, şarkıcılık ya da mankenlik devam mı edecek?
Ben şu anda Selim Akar'la beraber çalışıyorum ve oyunculuk dersine de başladım.
Hı hı.
Ben oyuncu olmak istiyorum aslında.
Projeler de geliyor diye duyduk.
Geliyor, evet.
Nasıl bir rolde göreceğiz ya da nasıl bir rol istiyorsunuz?
Şu an aslında birçok gelen teklif var. Hepsini tek tek değerlendiriyoruz.
Harika. Hayırlısı olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.